5000 kapasiteli sokak hayvanı barınağımız 4 dörtlük işliyor. Zaman zaman ben burada kontrola geliyorum. Türkiye'de ilk sıraya girecek bir barınak olmuş. Görüyorsunuz tertemiz. Yani hayvanlar besleniyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Tabii 1822'de İngiltere'de başlayan bu sokak hayvanlarıyla ilgili daha iyi koşullarda yaşamaları bunu başlatanları da ben buradan kutluyorum. Biz de devam ettiriyoruz. Biz Allah'ın yarattığı her canlıya insanca yaklaşmak, onu da yaşatmakla ilgili elimizden geleni yapmamız gerekiyor değil mi gençler? Sokak hayvanları da bizim canlarımız. Dolayısıyla bizden önce başlayan bu barına biz bitirdik. Çok da modern bir barınak haline geldi. 5000 bin kapasiteli. Belediye olarak elimizden geleni en üst düzeyde yapıyoruz. Şu anda bütün Türkiye sokak hayvanlarla ilgili bir sıkıntı yaşıyor. Kısırlaştırmayı biraz daha arttırmamız gerekiyor. Yani bugün yaşadığımız sıkıntı eğer önlem alınmazsa giderek büyüyecek. Biz önye oranda iki kat daha fazla kısırlaştırma yapmamıza rağmen daha çok yapmamız gerektiğini öğrendik aslında. Şimdi bütün belediye başkanlarıyla toplanıp yıllık kısırlaştırmayı 20 bin civarında yapmayı düşünüyoruz. Eğer yaparsak 2 üç sene sonra, sokak hayvanları ilgili büyük sıkıntı ortadan kalkar. geliyoruz. Gel, Gel. Ha. <ihrer> o <laughs> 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 <medy Downtown> <laughs> <wedi>. Oradaki <laughs>